Güneydoğu Asya turuna başlayan Fransa Cumhurbaşkanı Macron, ziyaretinin ilk ayağını oluşturan Vietnam'a iner inmez büyük bir şok yaşadı. Vietnam'a vardığında Fransız lider Emmanuel Macron'un eşi Brigitte Macron tarafından uçakta yumruklandığı görüldü. Brigitte Macron'un uçaktan inerken Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a karşı takındığı soğuk tavır dikkatleri çekti. Macron bu görüntülerle kendi liderlik zayıflığını daha net göstermiş oldu. Macron, Fransa'nın başında olduğu süre boyunca Avrupa Birliği'nin liderliğine soyunmaya çalışsa da attığı adımlar ve söylemleriyle Avrupa'yı daha da kırılgan bir hale getirdi. Ekonomik durgunluk, enerji krizi, artan göçmen karşıtlığı ve popülist hareketlerin yükselişi, Avrupa'nın bir zamanlar sahip olduğu küresel etkiyi kaybettiğini açıkça gösteriyor. Macron'un Vietnam'daki bu küçük düşürücü anı, sembolik olarak Avrupa'nın liderlik krizini ve içsel çelişkilerini yansıtıyor. Kendi özel hayatında bile otorite kuramayan bir liderin Avrupa'yı bir arada tutması da beklenemez. Avrupa'nın bu çöküş sürecinde Türkiye'nin stratejik önemini görmezden gelmek, Macron gibi liderlerin en büyük hatalarından biri. Türkiye, jeopolitik konumu, ekonomik potansiyeli ve bölgesel istikrarı sağlama kapasitesiyle Avrupa'nın güvenliği ve refahı için vazgeçilmez bir ortak. Ancak Macron, Türkiye'ye karşı düşmanca bir tutum sergileyerek bu potansiyel işbirliğini baltalamaya devam ediyor. Doğu Akdeniz'deki gerilimlerde Yunanistan'ı koşulsuz desteklemesi, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecine yönelik engelleyici tavrı ve Suriye ile Libya gibi konularda Ankara'ya karşı hasmane politikaları, Macron'un Türkiye'ye yönelik ön yargılı yaklaşımının açık göstergeleri. Bu düşmanlık yalnızca Türkiye-Fransa ilişkilerini değil, aynı zamanda Avrupa'nın kendi çıkarlarını da zedeliyor. Bu şartlar altında Türkiye'nin Avrupa Birliği ile her alanda çatışması da gayet normal. Türkiye, Avrupa'nın enerji güvenliğinden göçmen krizine, terörizmle mücadeleden bölgesel istikrara kadar birçok alanda kilit bir aktör. Aslında Avrupa'nın Türkiye'ye çok ihtiyacı var. Bunu kabul etmeseler de içten içe kabul ediyorlar. Macron'un Vietnam'daki utanç verici anları sadece kişisel bir başarısızlık değil, aynı zamanda Avrupa'nın liderlik krizinin bir aynasıdır. Bunlar gibi amatör liderler Avrupa'nın en büyük sorunlarından biri. A B D'nin Avrupa'ya sırtını dönmesi de Avrupa'yı çaresiz bir hale sokmuş durumda. Fransa ve Türkiye'nin en büyük çatışma alanlarından biri de Afrika'dır. Afrika, tarih boyunca Avrupa'nın sömürgeci güçleri tarafından yağmalanmış bir kıta olmuştur.
Fransa, özellikle on yedinci yüzyıldan itibaren Senegal, Fil Dişi Sahili ve Çad gibi ülkelerde kurduğu sömürge imparatorluğuyla kıtanın kaynaklarını sömürmüş, kültürel ve siyasi hegemonyasını dayatmıştır. Ancak son yıllarda Fransa'nın Afrika'daki etkisi hızla azalıyor. Fransız medyası bile bu gerçeği kabul ediyor. Örneğin bir Fransız gazete, Fransa'nın Fildişi Sahili ve Çad'daki askeri üslerini terk ettiğini ve bu çekilmenin Fransa'nın bölgedeki varlığını kapsamlı bir şekilde azalttığını bildirdi. Bu güç boşluğunda Türkiye kıtada önemli bir aktör olarak yükseliyor. Türkiye, son yirmi yılda Afrika'daki varlığını sistematik bir şekilde güçlendirdi. Türk Hava Yolları'nın elli üç destinasyona uçuşları, kırk üçe ulaşan diplomatik temsilcilik sayısı ve kıtadaki ekonomik, kültürel ve askeri işbirlikleri Türkiye'nin Afrika'daki nüfuzunu beş kat artırdı. Özellikle savunma alanında Türk İHA ve SİHA'larının Afrika'daki güvenlik sorunlarına katkısı kıta ülkeleri tarafından takdir ediliyor. Örneğin Çad'ın Fransa ile askeri işbirliğini sonlandırarak Türkiye ile ilişkilerini güçlendirmesi bu değişimin somut bir göstergesi. Fransız medyası, Türkiye'nin Afrika'daki medya varlığını ve ekonomik bağlarını güçlendirdiğini, bu durumun Fransa'yı endişelendirdiğini açıkça ifade ediyor. Doğu Akdeniz, Türkiye ve Fransa arasındaki en önemli çatışma alanlarından biri. Türkiye'nin kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge haklarını savunduğu bu bölgede Fransa, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimini destekleyerek gerilimi tırmandırıyor. iki bin yirmide Türk ve Fransız savaş gemileri arasında yaşanan gerginlik, Macron'un NATO içinde Türkiye'yi suçlamasıyla doruğa ulaştı. Ancak NATO'nun bu iddiaları desteklememesi Türkiye'nin haklılığını ortaya koydu. Macron'un bu agresif tutumu, Türkiye'nin enerji kaynaklarına erişim hakkını engellemeye çalışırken, Avrupa'nın enerji güvenliğini de riske atıyor. Suriye'de de iki ülke arasında ciddi bir çekişme yaşanıyor. Türkiye, Suriye'deki terörizm tehdidine karşı ulusal güvenliğini korumak için operasyonlar düzenlerken, Fransa, Y P G gibi gruplara destek vererek Türkiye'nin çıkarlarına karşı konumlanıyor. Macron'un bu politikası, NATO müttefikleri arasında güven krizine yol açarken, Avrupa'nın terörizmle mücadeledeki tutarsızlığını da gözler önüne seriyor. Türkiye'nin Suriye'deki istikrar çabaları, Avrupa'nın göçmen krizini hafifletirken, Macron'un bu çabaları sabote etmesi, Avrupa'nın kendi güvenliğine zarar veriyor. Libya, Türkiye ve Fransa'nın ters düştüğü bir diğer önemli alan. Türkiye, Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Trablus hükümetini desteklerken, Fransa, Halife Hafter'e arka çıkarak kaosu derinleştirdi. Türkiye'nin Libya'daki etkinliği dengeleri değiştirirken, Fransa'nın başarısız politikaları Avrupa'nın bölgesel etkisini zayıflattı.
Macron'un bu süreçteki Türkiye karşıtı söylemleri iki ülke arasındaki ipleri daha da gerdi. Macron'un Vietnam'daki küçük düşürücü anları onun liderlik krizini yansıtırken Türkiye'ye yönelik düşmanlığı Avrupa'nın çöküşünü hızlandırıyor. Türkiye, Avrupa'nın güvenliği ve refahı için kilit bir aktör. Macron'un bu gerçeği anlaması Avrupa'nın kurtuluşu için bir zorunluluk. Ancak mevcut politikaları bu umudu gölgeliyor. Türkiye, Avrupa Birliği'ne üye olmadan da ekonomik, siyasi ve kültürel açıdan güçlü bir şekilde varlığını sürdürebilir. Avrupa ile işbirliği değerli olsa da Türkiye'nin kendine özgü dinamikleri, alternatif ittifakları ve stratejik konumu ona bağımsız bir yol çizme imkanı sunuyor. Türkiye, kendi potansiyeline odaklanarak Avrupa'ya ihtiyaç duymadan küresel bir aktör olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Türkiye, Avrupa'ya alternatif olarak Şanghay İşbirliği Örgütü, Türk Devletleri Teşkilatı ve ASEAN gibi platformlarda etkin bir rol oynuyor. Özellikle Türk Devletleri Teşkilatı, Türkiye'nin Orta Asya'daki etkisini artırarak yeni bir bölgesel güç merkezi oluşturuyor. Ayrıca Çin'in Kuşak ve Yol girişiminde stratejik bir ortak olarak yer alması, Türkiye'yi küresel ticarette daha da önemli bir aktör haline getiriyor. Özetle Türkiye'nin Avrupa'ya ihtiyacı yok. İşbirlikleri yapılabilir ama Avrupa'nın bu aşağılayıcı tutumu bizleri daha da öfkelendiriyor. Macron gibi liderler olduğu sürece Türkiye'nin Avrupa'ya üye olması zaten çok zor.